Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Büyükler şöyle diyor, insan düşünen canlıdır. Müslüman düşünen insandır. Kur'an'da çokça kıssa anlatılıyor. Araf suresi 176. ayet-i kerimede kıssayı anlat, belki düşünürler buyurulmakta. Çünkü Allah Celle Celaluhu kullarının çokça düşünmesini istiyor. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Dostlar, biraz empatiye ne dersiniz? Bir hanımefendinin dilinden aktarmaya çalışacağım bu hikayeyi siz ister hikaye olarak dinleyin, ister ibret alınması gereken bir yaşanmışlık olarak. Şöyle anlatıyor hanımefendi. Bir gün bağlı bulunduğumuz ilin diş fakültesinde bir işlem yaptırdım. Bunun için iki veya daha fazla uyuşturucu iğne yapıldı ağız içi bölgesine. Çenemi ayırsalar canım yanmayacak. Birkaç saat boyunca devam edecek bir uyuşma. Dilimi toparlayıp konuşamıyorum. Dudaklarımı sosis gibi şişmiş zannediyorum. Halbuki aynaya baktım, gayet normaller. İşim bitti, dışarı çıktım. Otogara gitmem lazım ama nasıl olacağını bilmiyorum. Bir müddet bekledim, gelen dolmuşlarda otogar yazmıyor. O sırada önümde ilaç getiren bir taksi durdu. Sağlık çalışanı bir bayan yaklaştı araca. Kapısından kısa bir görüşme yaptılar. O sırada bayanın yaka kartını gördüm. Adı Ayşe. Ondan yardım isteyeceğim. İşinin bitmesini bekledim. Kadın emanetini aldı ve ayrıldı. Tam arkasını dönüp gidecekti ki seslendim. Ayşe Hanım, batar mısınız? Aman ya Rabbim, dilime mukayyet olamıyorum. Sanki odun olmuş, kıvıramıyorum da. Ağzım filan yamulduysa diye maske de taktım. Kim olduğum, neci olduğum belli değil. Ayşe Hanım durakladı. Buyurun dedi. Ben otogara gitmek diyorum da hangi dolmuşa bineceğim? Aman Allah'ım, ben bile beni anlamadım. Ama kadın anladı. Otogara mı gitmek istiyorsunuz? O kadar kelimeyi bir araya getirmekten terlemiştim zaten. Evet anlamında başımı salladım.
Buradan tıp fakültesine giden dolmuşa binin ama para vermeyin. Oradan inin, fakülte önündeki otogar dolmuşuna binersiniz. Sadece onun ücretini verin, dedi. Tetettül edelim. Gülümsedi, rica ederim dedi ve gitti. 5 dakika olmadı ki tıp fakültesi yazan dolmuş geldi, el ettim. Abla otogar mı diye sordu. Evet anlamında başımı salladım. Bin hadi dedi. Bir sonraki durak olan tıp fakültesi önünde durdu. Bir çığırtkan bana bağırıyordu sanki. Otogar, otogar. Hızlıca gittim ve yerime oturdum. Düşünmeye başladım. Allah'ım, konuşma engelliler nasıl yaşıyor? Hayatları kim bilir ne kadar zor. Benim şurada yaşadığım azıcık sıkıntıyla onlar ömür boyu uğraşıyorlar. Çok şükür ki ben anlayışlı insanlara denk geldim. Ya aksi olsaydı? Bir taraftan onlar ve diğer engelliler için dua ettim. Diğer taraftan verdiği nimetlerden dolayı Allah'a hamd ettim. Farkında değiliz ama her nimet ayrı bir zenginlik. Ağzımın uyuşukluğu geçene kadar engeli olan insanlar bir bir gözümün önünden geçti. Onlar ve en yakınları, anneleri. Her annenin en büyük korkusu evladının acısını görmektir. Engelli bir çocuğun annesinin korkusu ise evladından önce ölmektir. Bir engel tanımayan engelliler var, bir de engelli buya dediklerimiz. Çünkü asıl engel gözü olduğu halde görmeyen, kulağı olduğu halde duymayan, ayağı olduğu halde yürümeyen, aklı olduğu halde düşünmeyen, basiretsiz, sağır, topal ve ahmaklardır. İşte onlar insanın ve insanlığın başına beladır. Yoksa gönül gözüyle gören, can kulağıyla dinleyen, durduğu yerde dünyayı gezen, sadece kendisi için değil, başkaları için de ne yapacağını, nasıl faydalı olacağını düşünen, kısaca engel tanımayan engelliler var. Bize bizi anlatan, insanlığımızı ve sahip olduğumuz nimetleri hatırlatan. Tekasür suresinde buyurulduğu üzere, sonra o gün size verilen nimetten mutlaka hesaba çekileceksiniz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sefere çıktığı kimi zamanlarda yerine iki gözü de görmeyen sahabe Abdullah bin Ümmü Mektum'u bırakmıştı. Hatta Abese suresinin indirilişine sebep olarak bu mübarek sahabe gösterilir.
Dinimiz özürlü ve engellilere ayrı bir önem verir. Kimse onları görmezden gelemez. Ne oldum deme, ne olacağım de. Çünkü her sağlam ve sağlıklı insan bir engelli adayıdır. Rabbim yar ve yardımcısı olsun tüm engellilerin ve engelli adaylarının. Canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.